Teşekkürler.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Küçük Menderes Havzası ziyaretleri kapsamında Tire'deydi. Geceyi Tire'de geçiren Soyer, sabahın ilk ışıklarında ziyaretlerine başladı. Soyer ilk ziyaretini sabah saatlerinde Boynuyoğun köyüne yaptı. Tire Belediye Başkanı Atakan Duran da gün boyu Soyer'e eşlik etti. Boynuyoğun köyünde kurulan ürün alım merkezini ziyaret eden Soyer, tesiste incelemelerde bulunarak bilgi aldı. Boynuyoğun köyü ziyaretinin ardından Çobanköy'e geçen Soyer, sonrasında yapımı devam eden ileri biyolojik atık su arıtma tesisini ziyaret etti. Buradan Gölet Rekreasyon alanına geçen Soyer, öğle yemeğini Gölet Restoran'da yedi. Öğle yemeğinin ardından Tire Belediyesi Kültür Salonu'na geçen Soyer, burada bir basın toplantısı düzenledi. Tire, Torbalı ve Menderes ilçelerinde tamamlanan ve sürdürülen yerel yatırımlarla ilgili konuşan Soyer, son iki yılda Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri, Yapı İşleri ve Park ve Bahçeler Daire Başkanlıkları tarafından Tire'ye altmış sekiz milyon üç yüz bin lira yatırım yapıldığını söyledi.
Bugün Tire'de sabahtan beri birlikte e, çalıştığımız ve birçok yeri ziyaret ettiğimiz Tire Belediye Başkanımıza huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Hem ev sahipliği için hem de bugüne kadar sürdürdüğü başarılı çalışmalar için tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. E, Tire gerçekten bu bölgenin en önemli merkezlerinden biri. Tire'de Büyükşehir Belediyesi ile tam bir abi kardeş ilişkisi çerçevesinde çok iyi, çok uyumlu çalışıyoruz.
Günün tamamını Tire'de geçiren Soyer, gün sonunda ilçeden ayrıldı.
Mevcut koşullar dahilinde yerini aldı. Öne geçin istersen. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile güçlü protokol.